Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te FIFA on yedi Devler Ligimizin on ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. Bu bölümde galibiyet almamız lazım. Kısaca açıklamak gerekirse Olympiakos'u deplasmanda yenip de gelmemiz lazım. Bu arada gözüme çarpan bir haber var. Bir önceki bölümde maalesef bunu görmemişim. Robin van Persie ayak bileğindeki kırık nedeniyle üç ay boyunca İstanbul United forması giyemeyeceğini doğruladı. Nedir bu bahtsızlıklar arkadaş? Önce Sneijder, Sow, sonra Sneijder, daha sonra Van Persie. En önemli üç oyuncumuzu kaybettik. Böyle giderse yavaş yavaş bütün oyuncuları kaybedeceğiz. Aman daha dikkatli olun çocuklar. Tablolara baktığım zaman Olympiakos'un Olympiakos'un yirmi birinci sırada on bir maçta sadece iki galibiyet, iki beraberlik aldığını görüyorum. Kalan yedi maçını kaybetmişler ve sekiz puanla düşmeye oynayan takımlar. Bakarsınız sonuç son beş takımı düşürürüz. İlerleyen sezonda, bir sonraki sezonda yerine beş tane takım koyarız. Eğer e, ligin sonuna kadar böyle heyecanlı, keyifli bir seri olarak devam ederse, izlenmeler de iyi olursa belki devam edebiliriz. Neden olmasın? Hadi bakalım, Olympiakos maçına giriyoruz. Bir çarşamba günü on dört Eylül iki bin on altıda Olympiakos deplasmanına gidiyoruz. Çok da uzağa değil, Yunanistan'dayız ve kadromuzun Kadromuzda oluşan sorunu düzeltmek için takım kadrosuna giriş yaptık. Van Persie yok, Sow yok, Sneijder yok. Onun yerine Dembaba'yı kadroya aldım. Dembaba'dan gol bekliyoruz. Talisca, Oğuzhan Özyakup, Lens. Bu sefer Oğuzhan Özyakup yerine Alper Potuk'u ilk başta başlatmak istiyorum. Lens'le Quaresma değişikliği gelsin. Bruma'yı Babel'le bugün yer değiştirmek istiyorum. Evet, Bruma'dan son zamanlarda performans alamıyorum. Etkili performans göremiyoruz. Adriano, Caner Erkin değişikliği. Onun dışında ya da bu maçta Hasan Ali'ye bir şans tanısak mı? Caner Erkin, evet, Hasan Ali Kaldırım'a bir şans tanıyalım. Fabri'yi tekrardan Muslera'ya devretmek istiyorum. Ya da sırada Volkan Demirel mi olsun diyeceğim de bugün Alper Potuk, Hasan Ali Kaldırım başladı. Şimdi daha fazla Fenerli koyarsa kıyamet kopar. Sabri'den memnunum. Gerçekten Sabri'den sağ kanatta memnunum. Serdar Aziz'i tekrar Şikirtel'le yer değiştirmek istiyorum. Şimdi Şikirtel K'ye Hasan Ali Kaldırım, Alper Potuk. Tolga Ciğerci'yi almak istiyorum oraya. Evet. Madem sol tarafa Bruma yerine Babel'i aldık. Defansif orta sahada bir bugün Tolga Ciğerci oynasın. Quaresma, Talisca, Alper Potuk, Sabri Sarıoğlu, Muslera ve Dembaba. Çocuklar, size güveniyorum. Gerçekten güveniyorum. Hadi gösterin kendinizi. Deplasmanın takımı olduk. Deplasman takımı olduk. Her zaman üç puanı alıp da dönmeyi başarıyoruz. Bu maçta da öyle olsun. Erkenden takımı ayarladığımız için bir gündüz maçı mı yapsak? Gündüz maçı gölgeli olacak. Akşam saat yedi buçukta Yunanistan'da hava erkenden kararıyormuş ve Olympiakos İstanbul United maçı başlıyor.
Ve komşudayız. Yunanistan ekibi Olympiakos'a karşı oynuyoruz. yirmi birinci sırada sadece on bir maçta sekiz puan almış bir takım var karşımızda. Bizim de İstanbul Arena'da verdiğimiz puan kayıpları, deplasmandan döndüğümüz üç puan bu maçta da devam etsin. Deplasmanda üç puanı alıp İstanbul'a dönelim. Oyuncularımız görüntüde. Şikirtel, Keya, Sabri Sarıoğlu, Muslera. Muslera da üç dört maç sonra kaptan olarak sahada. Karşı tarafta da Olympiakos'ta sahaya çıkarken Cambiaso'yu gördüm. Evet, yanlış görmediysem şuradaki oyuncu Cambiaso. Cambiaso'yu da nedense Fenerbahçe Inter maçlarında topu ısıran futbolcu olarak hatırlıyorum. Hadi bakalım. Başarılar çocuklar ve Cambiaso sağ tarafa Seba'ya verdi. Seba, Cambiaso. Cambiaso Arjantin futbolunun önemli isimlerinden. Esteban Cambiaso, Talisca araya girecek mi? Hadi bakalım. Bunların da telaffuzu gerçekten zor olacak. Dikkatli olun çocuklar. İyi geldiler. İyi geldiler. Şut pozisyonu. Muslera da uzandı. Direğin yanından El Yunussi, El Yunussi out'a gönderdi topu. Çok rahat çalım atıyorlar arkadaşlar. Çok rahat çalım atıyorlar. Biz dikkatli olalım. Hücumda iyi işler yaptıktan sonra defansta verdiğimiz açıklar çok da umrumuzda olmayacak. Her şey yolunda mı diye şöyle bir sağ tarafa doğru baktım. Talisca. Talisca'dan Dembaba'ya. Dembaba sağdan gitti. Sabri Sarıoğlu mu Ricardo Quaresma. Quaresma bir gol haberi var Arsenal. bir sıfır geride Bayern Münih karşısında geliyoruz. Atiba Hutchinson. Talisca'da top. Talisca sol tarafa verdi. Harika bir top. Ah, son anda bir müdahale. Son anda bir müdahale geldi. Golle burun buruna kalabilirdik ve bir faul. Hakem oyunu kesti. Tolga Ciğerci. Maçın hemen başında sarı kart. Olacak iş değil. İşte pozisyon tekrarını izliyoruz. Yani sarı kartı hak etmedik bence. Daha maçın başı. Çocuğun yaptığı ilk hamle. Erkenden yıldırıyorsun bizi. Tolga sarı kartı gördü. Ah, çok net bir gol pozisyonu yakalayabilirdik. Orada oyuncu araya girmeseydi uzaklardan vuruş. Yine Cardozo sağ taraftan kalenin sağından avuta gitti. Olympiakos şu dakikaya kadar iki kere yokladı kalemizi. Biz de Olympiakos'a karşı baskı kurmalıyız. üç puanı alacağız. Deplasman takımı olduk dedik. üç puanı alacağız. Bırakmak yok. Talisca. Talisca'dan Ricardo Quaresma'ya. Ricardo Quaresma attı çalımı. Sabri gitti. Sabri'ye doğru Talisca ve Dembaba var içeride. Sabri kafayı kaldırdı. Çok sert bir müdahale. Tam ortayı yapacaktım, ayağıma kaydı. Üzüldü, yere yattı. Kırmızı mı sarı mı? Ya bir de itiraz etme. Kendi kendine ancak Sissoko. Sissoko itiraz edebilirsin. Çünkü Sabri öyle bir depar attı ki tam ortayı yapıyorduk. Adamın hevesi kursağında kaldı. Belki de orta gol getirecekti. Topun gerisine Anderson Talisca gitti. İçeride Dembaba var. Hadi çocuklar bir gol gelsin. Kalenin İçine doğru. Dembaba hareketlendi. Dembaba'ya doğru. Kaleci Capino topa sahip olan isim. Hadi. Pres, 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 pres. Taç gelecek, taç gelecek. Bu şekilde pres yaptıkça rakiplere korku salmaya devam edeceğiz. Sabri Sarıoğlu, Ricardo Quaresma. Quaresma tekrar Sabri'ye. Sabri hadi az önce yapamadı, ortayı yapsın. Sabri ortayı yaptı. Eline çarptı. Dembaba yükseldi. Vurdurmadılar. Kafayla uzaklaştırdılar. Şimdi Sabri'nin olduğu yerde kimse yok. Takım arkadaşları yardım edecek. Tolga Ciğerci oraya kadar gitti. Bravo Sabri. Bravo Sabri, bravo Sabri. Alnından öpüyorum seni oğlum. Seba. Anıyoruz buradan Süleyman Seba'yı. Sol tarafa El Yunussi. Tolga. Hadi çocuklar çıkıyoruz. Alper Potuk. Talisca gitti. Alper Potuk'tan Talisca'nın önüne. Talisca kontrol etti Dembaba'ya. Dembaba tekrar Talisca'ya doğru. Harika bir top. Talisca aşırttı. Talisca. Kaleci son anda. İnanılmaz bir düşünce. Anderson Talisca harika vurdu. Kimsenin aklına gelmeyecek bir vuruş. Offside da yoktu. Lan bu arada offside'mış. Yarım saattir boşa bağırıyorum. Gol olsa Allah'tan gol olmadı. Yarım saattir boşa bağırıyorum. Oyunun sesi benim sesimden daha az olduğu için aç kökle lan şu oyunun sesini. Daha az olduğu için hakemin düdüğünü duymadım. Şikirtel araya girdi. Dokunun şuna. Niye izliyorsunuz? Niye izliyorsunuz? Cambiaso. Esteban Cambiaso topu out'a gönderdi. Neyse orada Allah'tan offside bayrağını görmedim. Yoksa böyle heyecanlı bir pozisyonu anlatmamış olacaktım. Tolga Ciğerci. Alper Potuk. Talisca döndü. Talisca çok tehlikeli. Tolga Ciğerci, Alper Potuk. Evet. İyi anlaşma Dembaba. Dembaba. Sık sık durmak zorunda kalıyoruz. Alper Potuk yürü Alper Potuk. Hadi oğlum hızlısın. Yargeç Alper Potuk. Alper Potuk sol tarafa verdi. Babel'e doğru. Babel ortayı yapacak. Ortayı yaptı. Talisca'ya gelmedi o top. Red Sos. Red Sos mu? Red Sos mu? Red Sauce yeni bir sos markası gibi. Sağdan geliyoruz şimdi Talisca, Quaresma yakında geldi. Quaresma ta tekrar Talisca'ya verecek. Talisca sağ ayağında. Dışarıya çıkardık Tolga Ciğerci. Verdik topu. Dembaba döner mi Dembaba? Ah, şu vücudu koyduğum zaman topu sıkça kaptırmaya başladım maalesef. Ayağından açtı Seba. Sağdan geliyor. Hasan Ali Kaldırım. Bırakma Hasan Ali Kaldırım. Aferin oğlum. Aferin. Güzel. Hadi tek toplarla, paslarla. Aman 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 kayışa bakın ya. Tsubasa'daki süper kayış gibi lan, ne oluyor? Niye pas vermedi Sabri? Kay al şu topu. Nereye gidiyor? Ya ama bu terbiyesizlik ya. Bakın burada gerçekten faul yok. Hoca sabrımızı taşırma o. Hoca. Hoca şaşırma, sabrımızı taşırma gerçekten. Şimdi bak durduk yere Oscar Cardozo golle burun buruna. Topun üstünden atladı. El Yunussi pası verdi. Bomboş. Bomboş Keya. Aman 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 çocuklar aman. Sol tarafa. Neyse atlattık. Öyle ya da böyle atlattık. Hadi bakalım Babel. Ryan Babel dönemeden pası attığımız için rakibe çarptı. Taç olsa iyi olurdu. Babel'in mücadelesi. Sağdan Cambiaso'yla geliyor. Dominguez pası verdi. Seba'ya. Seba kafayı kaldırdı. Ortayı yapacak. Cardozo boş. Seba.
Orta geldi içeriye. Muslera bravo. Hadi bakalım elle hızlı bir şekilde çıkalım. Demba Ba kafayla Talisca. Talisca'dan Ricardo Quaresma'ya. Quaresma. Quaresma bastı topa. Demba Ba gitti. Offside yok. Demba Ba köşede topu aldı. Demba Ba çalım gelir mi? Demba Ba attı çalımı. Demba Ba, Talisca boş. Talisca'ya. Anderson Talisca sol ayak ve gol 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 gol. İlk yarının otuz altıncı dakikasında Dembaba'nın klas hareketi. Talisca'ya verdiği pas ve Talisca mükemmel bir gole imza atıyor. Anderson Talisca bir sıfır öne geçirdi Yunanistan'da bizi. Suspus oldu Yunan taraftarlar. Demba Ba önce çalımı attı. Sonra baktı Talisca'ya. Talisca önünü aldı. Sol ayak. Mükemmel bir gol vuruşu. Harika bir gol. Aradığımız gol geldi. Talisca doksan dört numaralı formasıyla Talisca Devler Ligi'ndeki kaçıncı golünü attı? üç mü oldu? iki mi oldu? bir sıfır öne geçtik Olympiakos karşısında. Talisca işte Devler Ligi'ndeki ikinci golü ilk yarının bitimine on dakika kala geldi. Bravo çocuklar. üç puanı alıp döneceğiz. Biz artık deplasman takımıyız. Bravo. Hadi bas bas bas, pres yap. Seba. Dominguez. Dominguez yaptık mücadele, aldık Alper Potuk. Bas bas, bırakma oğlum, bırakmayın çocuklar. İnanılmaz bir mücadele var sahada. Bir sakatlık daha. Hakem oyunu durdurmadan çabuk. Çabuk durdurmadan. Geçti. El Yunussi Quaresma'yı geçti. Omzu da attı. Çok sert orta, çok tehlikeli Hasan Ali Kaldırım. Çıkıyoruz çocuklar. Son beş dakika. Tolga ve Alper Potuk. Talisca, Demba Ba. Dembaba'dan tekrar Tolga'ya. Alper Potuk'a düzeltiyorum. Alper Potuk Quaresma'ya doğru. Quaresma iki oyuncuyu geçer misin orada? Ricardo Quaresma bir çalım attı geçti. Quaresma kafayı kaldırdı. Taç geldi. Sissoko bir sarı kart daha görse kırmızı görecek, çıkacak maçtan. Son dört dakika artık ilk yarıda. Ricardo Quaresma pası verdi. Ah girmedi maalesef. Girmedi. Pres yapıyoruz. Taç bizim. Taç bizim. Korkutuyoruz. Korkutuyoruz. Korku dolu anlar yaşatıyoruz rakibe. Hadi Sabri. Verdik pası. Talisca'ya. Ah ilk başta Talisca'ya da bir pas daha verdik. Lan o top ilk başta Talisca'ya gelse sonra ben aşağıya atsam gol, gol olacaktı ama erkenden düşündüğümüz için hatalı olduk burada. Alper Potuk, Talisca. Talisca sıyrıldı. Demba Ba gitti. Dembaba'ya havadan bir top. Demba Ba kontrol et. Demba Ba plase. İnanamıyorum arkadaşlar. Plaseye bastım. Sağ plase. yüzde yüz gol pozisyonu. Neden sol ayak Demba Ba? Ah inanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çıldırmak üzereyim. Demba Ba kaleciyle karşı karşıya. Sağ plase. Sağ plase. Yapma bunu ya Demba Ba. İlk yarı bitiyor. iki sıfır olsa bitmiş bu maç. Bitecek bu maç. Talisca'ya çarptı. El Yunussi. Romao. Geldiler sol taraftan. Şu topu alalım da artık bitsin maç. Kayarak müdahalemiz boşa gitti. Keya çıktı. Bravo Keya. Bravo oğlum. Bravo. Korner geldi. Ah arkadaşlar, o pozisyonu ömrüm boyunca unutamayacağım. Demba Ba pozisyon tekrarını izleyelim mi? Mükemmel indirdi. Ya neden sol plase? Neden bu kadar yukarı? Hayır abi hayır, ben böyle vurmadım. Asla ben böyle vurmadım. Geldi korner. Talisca.
İlk yarı bitiyor artık. Retsos kayarak müdahale Talisca. Bitirme hoca. Delikanlıysan bitirme. Olsun, Olympiakos karşısında harika bir futbol oynadık ilk yarıda. İlk yarıda gerçekten mükemmel bir futbol oynadık. Takımdan memnunum, Tolga'dan memnunum, Alper'den, Hasan Ali'den, herkesten memnunum şu ana kadar. İkinci yarı başladı. Hakem sadece biraz sinirimizi bozuyor ama olsun diyelim, geçiştirelim. Alper Potuk, Tolga Ciğerci, Dembaba, Dembaba'dan Talisca'ya, Talisca'dan tekrar Dembaba'ya. Engelleniyoruz, engelleniyoruz, aldık topu. Quaresma bırakma, yap presi, yap presi oğlum, yap, bunlar çabuk şaşırıyorlar. Aldık topu, Dembaba'ya doğru. Hadi Dembaba, attık çalımı, sol ayak Dembaba, vurdu Dembaba. Ah be, ah vurduğum anda vurmadı. Retsos, Retsos ama Olympiakos'un şaşırmış olduğu dakikalar bunlar. Hasan Ali kaldırma, çok kolay bir çalım. Çıktı Keya, bırakma Şkitel, harikasınız çocuklar. Hadi bakalım, iki üç kişi ileride kaldı. Sabri Sarıoğlu inanılmaz kritik bir top kaybı. Sabri Sarıoğlu kaydı. Faulü yaptı herhalde. Hakem devam dedi. Bravo. Hiç beklenmedik hareketler hakemden. Quaresma Sabri'ye. Aman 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 çocuklar aman. Dikkatli olun. Talisca. Talisca'dan Tolga. Ne zaman Tolga'ya gelse Alper Potuk dedim. Yürü oğlum Babel. Yürü Babel. Harikasın. Ah bir anlaşmazlık. Alper Potuk'la ta- Tolga'yı çok karıştırdım bu maçta. Aynı bölgede iki oyuncu. Hadi oğlum geliyoruz. Talisca attı aradan. Faul. Faul. Hoca faul. Yapın yapın yapın. Kapatın. Taca gidecek o top. Taca gidecek. Allah'ın emri taca gidecek o top. Kapatın. İyi çıkarmayın. Evet. Bas. Al. Geri pas. Geri pas. <gasps> Bunlara bir gol daha atmam lazım benim. Vallahi sağa solu belli olmaz bu takımın. Şimdi bak yeriz. Susarız pusarız. Bir gol daha atalım şunlara. Hasan Ali geçirme. Hasan Ali bırakma onu. Hasan Ali orta geldi. Muslera. Muslera Allah Allah'tan çabuk uçtun. Kayarak müdahalemiz. Hakem avantaja bıraktı. Vurdurmayın. Tolga Ciğerci kornere gitti top. Dakikalar altmış oldu. İyi oynuyoruz ama dikkat etmeliyiz. Kontradan geliyorlar. Martins girdi. Cambiaso çıktı. Aman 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 çok tehlikeli. Konsantre oldum. Seba ortayı yaptı. Muslera bravo. Biraz sakinleştirin şu oyunu çocuklar. Biraz sakinleştirin. Çok güzel yere Keya. Quaresma, Quaresma boş hareket alanı. Quaresma, Ricardo, Dembaba. Tekrardan Quaresma'ya. Harika. Quaresma gider misin? Dembaba boş. Dembaba'ya harika bir top. Dembaba, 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 Dembaba gitti secdeye yattı. İşte bu kadar çocuklar. Olympiakos karşısında deplasmanda iki sıfır öne geçtik. Dembaba. Quaresma Dembaba'yı çok iyi kaçırdı ve akıl dolu bir vuruş. İşte istediğim vuruşlardan biri bu. Dembaba plase ile golü gönderdi. Artık Yunanistan'da bir nebze de olsa rahatlıyoruz. Tebrikler çocuklar. Tebrikler İstanbul United. Dembaba.
Herhalde o da Devler Ligi'ndeki ikinci golünü attı. Dakika yetmiş bir. İstanbul United'ın golü Demba Ba. Bu deplasmanlarda takımımıza ne oluyor bilmiyorum. Aman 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 nasıl geçti herkesi? Oha! Kay! Direkt penaltı. Abi uyuduk gittik. Ultimate Team'deki rakiplere benzedi bu adamın çalımı ya. Başladı orta sahadan, geçmediğini bırakmadı tabii ben de konuşurken. Ve bir sarı kart. Şikirtel, Martin Şikirtel, dakikalar daha yetmiş üç. Top direkten döndü. Hakem de var ya. Tamam penaltı penaltı da top ayaktan çıkmış. Neyse. Hadi bakalım Muslera. Cardozo geldi topa doğru. Muslera, Muslera, ah Muslera ah. Ayağına çarptı ama çıkmadı. Çok çabuk cevap verdiler. Daha oyuna konsantre olamadan golü yedik maalesef. Ah Muslera. Bu pozisyonda şanssızlık. iki bir. yetmiş birde golü attık. yetmiş beşte golü yedik. O kadar sürmedi bile. Gerçekten o kadar sürmedi bile. iki bir oldu. Şimdi onlar biraz ateşlendiler. Dikkat etmemiz lazım. Sabri Sarıoğlu'dan Quaresma'ya harika bir top. Ricardo Quaresma. Quaresma çalım denemesi. Quaresma korner gelsin. Evet korner geldi. Korner. yetmiş altı bir oyuncu değişikliği gelebilir. Aslında herkesten memnunum şu ana kadar. Talisca yerine. Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Quaresma ile Lens'in yerini değiştirelim. Quaresma biraz daha ortaya yakın oynasın. Çünkü Quaresma'yı da bugün sevdim. Lens'i de istiyorum. Gel bakayım yardıma. Harika oğlum. Aa nereye, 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 nereye? Niye oradaki oyuncu geldi de onu atmadı? Hayda. Bir anlaşmazlık oldu orada arkadaşlar. Martins. Martins bırakma Tolga. Bırakma Tolga. Bravo oğlum sana ya. Tolga gözüme gerçekten girdin. Sabri. Dikkat. Çok zor toplar bunlar. Şikirtel'den tekrar Sabri'ye. Son on dakika artık. Yürü Lens. Yürü Lens. Tolga'dan Lens'e. Lens aç ayağından. Vur. Vur omzu. Ondan sonra bir kere daha. Lan. Abi deli olacağım. Koşturuyorum, top arkasında kalıyor Lens'in. Momentum mudur nedir bu ya böyle? Quaresma yürü oğlum Demba Ba. Harika bir gol pozisyonu. Jermaine Lens plase. Niye sağ plase değil abi? Neden sol plase? Bu da mı? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sağ plase, sağ plase, Demba Ba sağ plase, Lens sağ plase. Neden bunlar ters ayaklarıyla vuruyor abi? yüzde yüz gol pozisyonu yine gitti. Çıldıracağım arkadaşlar. Bunca senelik FIFA oyuncusu olarak bu kaleciyle karşı karşıya. Nasıl böyle vuruyorsunuz ben anlayamıyorum. Lens. Lens bir korner daha. Ah arkadaşlar, umarım bunları aramayız. Umarım bunları aramayız. Dembaba'ya doğru.
Yerden, yerden istedim ama havadan gitti. Bir korner daha. Gerçekten sanki ruhani varlıklar Olympiakos'u koruyor şu an. Demba Ba. Bir kafa mücadelesi gelecek. Hadi oğlum Demba Ba. Yüksel. Capino. Dönen top Tolga Ciğerci. Aman sakin. Çok güzel yere. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma vurduk ama engellediler bile. Cardozo dikkat edin. Seba. Seba sanki bizim oyuncumuz gibi. Sabri Sarıoğlu. Alper Potuk. Yapın yapın yapın. İnanılmaz boşluklar var. El Yunusi bitti artık, bitti. Kondisyonu yok. Hiçbir şey yapamaz. Çok güzel Sabri Sarıoğlu. Harikasın. Müthiş müdahale. Yürü oğlum. Sağ taraftan bindirdik. Hadi gol gelecek. Çok erken pas. Alper Potuk. Yürü Demba Ba. Demba Ba gole gidiyoruz. Bir ara topu gelir mi? Attık topu. Ricardo Quaresma. Vur artık sen de Ricardo Quaresma. Neler neler kaçırdık bu maçta. Neler neler kaçtı abi. Bu kadar çapraza inmeden vurdum mesela bu şutu da. Olsun. Olsun. beş tane kornerimiz var. Dakikalar doksan artık. Lens koy vücudunu. Koy oğlum koy. Evet biraz bekle. Gerçek maç gibi gerekir, gerekirse biraz çirkeflik. Lens sağ ayağını aldı. Hadi ortayı yapacağız. Lens ortayı yaptı. İndirdik. Ah indiremedik. Şimdi Alper Potuk indirecek. Tolga Ciğerci baktı kaleye. Babel'e. Babel çalım geldi mi? Babel. Ryan Babel. Ah gol olabilirdi Capino, bir korner daha. Bunalttık Olympiakos'u. Babel'den çok klas bir çalım. Döndü kendi ekseni etrafında. Yerden vurdu. Kaleci iyi uzandı ve gol de olabilirdi burada. Şans Olympiakos'tan yana. Asla ve asla burada korneri kullanma girişiminde bulunmayacağım. Lens son saniyeler artık. Jermaine Lens, vücudumuzu koyduk. Pas vereceğiz. Hadi oğlum bir gol daha gelir mi? Quaresma verdik aradan. Gol pozisyonu, hakeme takıldık. Vurdu Alper Potuk. Dönen top. Topuk pası Demba Ba. Çal artık şu son düdüğü. Çal artık şu son düdüğü ve Olympiakos'tan da Yunanistan'da galibiyetle dönüyoruz. Tebrikler İstanbul United, harika bir zafer elde ettiniz. Olympiakos'un kaptanı üzgün. Yine deplasmandan üç puanla dönen takım biziz. Bravo çocuklar. Çok iyi oynadınız. Nazar değmesin, Tolga'yı bugün çok beğendim. Gerçekten Tolga Ciğerci'yi çok beğendim. İşte Sabri Sarıoğlu'ya burada kayarak müdahale. Tam ortayı yapacakken Sissoko sarı kartı gördü. Demba Ba içeriye doğru sokuldu. Dembaba'dan Talisca'ya. Talisca çok klas bir vuruş. Direğe çarpmış. Neredeyse gol olmayacaktı. Kalecinin çıkarması imkansız bir gol. Anderson Talisca ve Demba Ba işbirliğiyle geldi. Sağdan geldik. Ricardo Quaresma Dembaba'ya al da at dedi. Demba Ba, Demba Ba attı buradan kalecinin sağ tarafına. Yerden plase golü. Teknik direktörümüz sevindi.
Çok fazla gol kaçırdık. Bu penaltı pozisyonu. Golün hemen ardından penaltı geldi Şikirtel'den. Muslera'nın dizine çarpmasına rağmen golü engelleyemedik. İşte penaltı golü tekrardan görüntüye geldi. Oscar Cardozo. Ah. Olsun. Kazandık ya. Hiçbir şey önemli değil. Kaçan goller de önemli değil. Bugün dörde de gidebilirdik. beşe de gidebilirdik. İşte Lens. Sağ ayak. Abicim sağ ayak. Ah, aklım almadı burada Lens'in sol vurması. Sol, pla sol plase vursam kalecinin diğer tarafına vururdum. Değerlendiriyorum. Burada Babel inanılmaz döndü ve maçın son tehlikeli atağı. Hatta bundan sonra bir şut pozisyonu daha vardı ama iki bir kazanmayı bildik. Bravo İstanbul United. yüzde seksen dokuz pas isabetiyle Olympiakos bizden daha iyi ortalamaya sahip. dokuz şutumuz var. Olympiakos'un da beş. Maçın oyuncusu. Maçın oyuncusu dokuz nokta dört ile Demba Ba. bir gol, bir asist. Evet, puanlar gördüğünüz gibi Talisca'da dokuz nokta bir oynamış Dembaba'dan sonra. Çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Puan durumuna bakmak istiyorum. Umarım bu maçtan sonra tekrardan liderlik koltuğuna oturmuşuzdur. Hayır, hayır, hayır. Öylesine büyük bir ligin içindeyiz ki Schalke sıfır dört ve Manchester City dolu dizgin gitmeye devam ediyor. Biz İstanbul United olarak üçüncüyüz ve liderle aramızda sadece bir puan fark var. Bakın, Borussia Dortmund'lar, Juventus'lar, Chelsea'ler on üç puana sahipken biz yirmi dört puanla şampiyonluk için kovalıyoruz ve bir sonraki maçımız Barcelona'ya karşı pazar günü hangi deplasmanda mı deplasmanda mı İstanbul Arena'da mı? İç sahada İstanbul Arena'da Barcelona'yı konuk edeceğiz. Bu maçta sakatlanan bir oyuncumuz yoktu değil mi? Artık bilinçaltıma yerleşti. Sanki her maçta bir oyuncu kaybediyoruz gibi. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Dolu dizgin devam ediyoruz. Deplasman takımı, deplasman Fatihi İstanbul United üç puanla döndü ve Olympiakos'u devirmeyi başardı. Bir sonraki hafta, bir sonraki bölümde Barcelona maçında görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.